Biz sizden böyle bir Tevfikiler Anadolu Lisesi hocam.
Hangi okulda? Erkekler Anadolu Lisesi öğrencilerimiz.
Lise evet hocam.
Evet. Hoş geldiniz.
Kur'an-ı Kerim derslerimiz de var.
Sefalar getirdiniz. Böyle camileri gezmek, dolaşmak elbette ki çok güzel bir şey. Bir de böyle dışarıdaki ortamdan farklı bir ortam var. Yani hayatın okulla ev arası, çarşıdaki oyun alanlarımızın değil. Yani burada da bir takım hayatların olduğunu ve ömrümüzün sonunda bu camilere girmekten ziyade böyle genç yaşta başlamamız daha bir güzel. Hani Hazreti Ömer'in bir sözü vardır cami cemaati için. Buyurur ki Hazreti Ali için ne diyorlar ama doğru olan Hazreti Ömer. Diyor ki ben yaşlı cemaati çok severim, cami cemaatini, ama genç olan cemaate de aşığım diyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile ilk başta kiminle başladı davete? Arkadaşı, o zaman 40'lı yaşlarda arkadaşı var. Hazreti Ali var 14-15 yaşlarında. Kölesi var, hizmetçisi. Zeyd var. Gençlerden başlar. Yani dinin başlangıç noktası gençlerden oluşuyor. Şimdi Peygamber Efendimizin bu kadar insanı İslamlaştırmasının tek bir sebebi var. Genç olması, gençlere hitap etmesi ve alın teri var. Yoksa sırtını Allah'a dayamış. Allah'ın peygamber olduğu için görev kimin? Allah'ın. Allahü Teala ona yardım etmiş, şudur budur ama asıl önemli olan burada Peygamber Efendimizin alın terinin olması. Çabalaması, gayret etmesi, yaşaması, doğruluğu, Muhammedül Emin demek, güvenilirliği demek değil mi? Güvenilir Muhammedül Emin. Yani hatta bir gün mesela akrabalarına şöyle bir hitapta bulunuyor. Diyor ki şu dağın arkasında bir düşman ordusu olduğunu söylesem inanır mısınız? Oradaki inanmayan o müşrikler bile diyor ki inanırız. Niye? Çünkü sen hiç yalan söylemiyorsun. Başka bir gençliğindeki örneklerden bir tane de örnek verelim. Peygamberlik görevi verildiği zaman Hazreti Hatice eşine geldiği zaman diyor ki işte bana şöyle bir peygamberlik görevi verildi. Fakat oradaki insanlar bir takım törelerle, adetlerle yaşıyor. Ben bunu nasıl onlara ileteyim? Diyor ki Hazreti Hatice ki ya Muhammed, sen doğru söyleyensin, sen güvenilir bir adamsın. Çocukluğundan, gençliğinden bugüne kadar hiç doğru yoldan ayrılmadın. Onun için sana inanmayın. Kime inanacaklar bunlar diye böyle bir hitapta. Bundan da siz değerli gençlerimiz, İslam'ı bu yaşlarda yaşamak güzel. Yaşlandıktan sonra, yani şeytanı bizi terk ettikten sonra yaşamanın çok bir kıymeti yok. Ama şeytanın bizim en verimli zamanlarımızda bizleri kuşatmasına, yoldan çıkarmasına izin vermez isek, irademizi sağlam tutar isek, Dini bu zamanda yaşarız. Şu yaşadığımız zamanda en önemli unsur Allah'ın yolunda ilerlemek, doğru insan olmak, güzel ahlaklı insanlar olmak, güzel işler becerebilmek, annemize, babamıza hayırlı evlatlar olabilmek, ülkemize, milletimize hayırlı birer vatandaş olabilmek için gayret göstermenizi sizlerden istirham ediyor, rica ediyoruz ve bu şekilde de temennide bulunuyor Rabbimize. Allahü Teala bütün gençlerimizi, öğrencilerimizi annesine babasına hayırlı evlat olanlardan, vatanına, milletine hayırlı vatandaş olanlardan ve kendisine sadık, doğru, hayırlı kul olanlardan bizleri eylesin inşallah. Bu camimizin adı Gürcükapı Camii. Bir diğer ismi Ali Ağa Camii. Gürcükapı demek 1600 yıllarının başlarında 6, 8, 12, 6'da başlamış 12 yılına kadar bu caminin inşaatının devam ettiğinin kitabelerde bilgiler yer almakta. Gürcükapı demek de Osmanlı Devleti'nin o zaman Gürcistan seferine çıkan ordusu buradan geçmek üzere yol bura. Buranın diğer bir ismi neydi hocam? İpek Yolu. İpek Yolu bu bölgeden geçiyor. Yani yol bu taraftan geçtiği için ordu da Gürcistan seferine bu taraftan gidiyor ve burada konaklıyorlar. Şimdi bu doğu illerimiz maalesef Osmanlı Devleti zamanında da ihmal edilmiş bir bölgeler bunlar. Tarihimize baktığımız zaman sadece işte paşaların, bu Erzurum'da 9 tane paşa var. Ali Paşa, Esat Paşa, Ayaz Paşa, bunlar. Paşalar bundan sefere gidince burada birer tane cami inşa etmişler. Osmanlı'da şöyle bir kültür var. Bir bütçe veriliyor bunlara. Yani ordu komutanı kim işte? Ahmet kardeşim, Ahmet Paşa. Bunlara bütçe veriliyor. Bu bütçeyle savaşa gidilecek ve 4 sene, 5 sene ne kadar sürecekse bu savaş, sefer ne kadar sürecekse bunun akabinde geri dönülecek. Buradaki paşalar da bu onlara kalan paraların, yani ayrılan paraların harcamak yerine askerlerin maaşlarının dışında onlara dağıtmak yerine kalan paralar devletin, yani padişahın emriyle gittikleri yerlerde birer tane sanat eseri icra ediyorlar. Cami yapıyorlar, köprü yapıyorlar, han yapıyorlar. Mesela
Bu çok önemli bak gençler.
Osmanlı'da şu var, restoran mesela şeylerin hocam, lokanta kültürü bizde yok. Bizde lokanta yok. Bu nereden gelmiş lokantalar? Oteller, İtalyanlardan, Fransızlardan, restoran, Fransızlardan gelme kültürü var. Osmanlı'da ne var? Bedestenler var, kervansaraylar var. Bir örnek vermek gerekirse, mesela şeyi dolaştınız mı? Bu tesbih satılan yeri.
Başka.
Taşhan. Ne oranın ismi? Rüstem Paşa Bedesteni.
Taşhan sonradan taş, orada bir şeyler taş bina yapıldığı için Taşhan diyorlar. Neymiş bunun ismi? Rüstem Paşa Bedesteni. Osmanlı her 90 kilometrede bir tane bedesten yapmış. Mesela Erzurum'a en yakın bedesten Tercan'daki Mama Hatun Bedesteni. Bedesten ne demek? 3 gün insanların, yolcuların yani veya kervanla uğraşan kişilerin 3 gün parasız orada konakladığı, yiyip içtiği, affedersiniz haşa mekandan, hayvanlarının ihtiyaçlarının giderildiği yerlere bedesten diyoruz. Bunları kim yapmış? Osmanlı paşaları. Yani bu askerleri buraya savaşmak için gelenler, komutanları, paralı olan işte zengin olan askerleri, aileleri vesaire vesaire bunlar buna icra etmişler. 90 kilometre nereye gidecek? Tercan'a, Ankara tarafına gidecek olan Mama Hatun Bedesteni var. 3 gün de orada konaklıyorlar. 3 günden fazla konaklarsa hem konaklama parası alıyor devlet bunlardan, han sahipleri devletin yönetiminde, hem de affedersiniz hayvanlarının bakım ihtiyaçlarından doğan paralarını icra ediyorlar, alıyorlar bunlardan. Ama Osmanlı'da ne varmış? 3 gün parasız konaklama. Buradan gelişte de Ağrı tarafında bir bedesten var. Orada konaklıyorlar. Şimdi dediğim gibi Osmanlı Devleti bu bizim doğu bölgeleri biraz ihmal etmiş. Neden dolayı? Hem iklim şartları hem arazilerin verimsiz olmalarından dolayı, mesela diyelim ki Erzincan'daki arazi burada yoktur. Orada yetişen ürünler burada yetişmez. Ama bunun yanında buralarda İslam'ın yaşantısı için yaşandığını kanıt olarak neler yapmış? Burayı fethettiği bölgelerde ilk başta cami inşa etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken Cuma vakti geldiğimiz zaman ne yaptı orada? Cuma Mescidini, Kuba'da Cuma Mescidini icra etti. Oradan Medine'ye ilk başta ne yaptı? Mescid-i Nebevi. İşte Osmanlı kültürü de İslam kültüründen aldığı o gelenekleri devam ediyor. Fethettikleri yerde, gittikleri yerde bir tane cami inşa etmişler. Hanlar inşa etmişler. Niye? Burada bir cihan devleti, güçlü bir devlet ve Müslüman olduğunun kanıtını devam ettirmek için. Bunun tam tersini kimler yapıyorlar? Bugün mesela Arabistan'da Vahhabi dediğimiz kesimden kendilerine Selefi ismi veren, Erzurum'da da çoğaldı bunlar. Bu camimizde de 2-3 tane vardı. Belki namaz kılma şekillerini fark etmişsinizdir. Şöyle dururlar, ayaklarını açarlar, tesbih çekmezler, peygamberin şefaatine inanmazlar. Bir takım vesaire sıkıntıları var. Bunlar da Vahhabiler de tam aksine Osmanlı'nın yaptığı eserleri yakmış çıkmışlar. Mezarlarda yaptığı türbeleri, camileri, minareleri hepsini yıkmışlar. Niye? Buralarda İslam kültürü uğramamış Görüntüsünü vermek için kendi nesillerine Osmanlı'nın eserlerini yıkmışlar, Selçuklu'nun eserlerini yıkmışlar. Osmanlı'nın başka bir eserlerine bakınca da şimdi bu cami normal bir cami. Diyelim ki 500 kişiyle namaz kılınabilen bir cami. Aşağıda İhmal Camisi var. Orada 100 kişiyle namaz kılınıyor. Burada Zeynel Camii var. Burada 100 kişi alıyor burada. Küçük küçük camiler ama etrafında göbeğe, ortaya bir tane normal bir cami koymuşlar. Neden? Çünkü burada o zaman doğal gaz yok, kömür yok. Ağaçla ısınan veya farklı farklı maddelerle ısınan yerler var. Şimdi burayı çok böyle kubbeli yapsa, çok büyük yapsa ısıtamaz burayı. Ama bu cami ne cami? Cuma Camisi. Erzurum merkezindeki Cuma Camii nere? Ulu Cami. O Osmanlı'dan daha önce bir okumuşsunuz. Saltuklulardan kalma bir cami, Selçuklulardan önce. Ve ondan sonra da Lala Paşa Camii. Bu büyük camiler sadece burada yaşayan halkın cuma namazı için toplanması gerektiği için öyle büyük camiler yapıyor. Ama bu etrafta bu küçük küçük yapılan sebebi şu: bu camiler 5 vakitte hepsi dolmuş. Cemaatle dolmuş. Nasıl dolacak bu cami? Şimdi şöyle çok kolay örnekleri var. Mesela diyelim ki her binadan bir tane cemaat camiye gitse Erzurum camileri almaz. Bak evden dairede değil hocam. Her binadan bir tane adam bir camiye gitse, bir cemaat camiye gitse camiler doluyor. Şimdi Yenişehir tarafındaki camilerimiz doluyor. Mesela Hilalkent tarafındaki, yani mesken olduğu yerler. O zaman buralarda da evler var. Küçük küçük birer katlı, ikişer katlı eski evler, Erzurum evleri var. Ve bu camiler doluyor. Bu camiyle tarihini anlatmak istiyorum. 1600 yılında Gürcistan seferine giden Ali Ağa isimli ordu komutanı ve bunun lakabı Zakrekçi. Zakrekçi Ali Ağa. Bu adam hem ordu komutanı hem de böyle ufak tefek inşaatlardan anlayan biri. İnşaat mühendisi diyelim. Zakrekçi de o zaman Osmanlı'da mesela ordu komutanının yardımcısı kim? Onun yanındaki adama söyle verilen isim. Mesela uç komutanı diyoruz ya. İşte sağ kolu. Bu bölgenin alay komutanı, bölge komutanı, kolordu komutanı, zakrekçi demek bu demek hocam. Yani hem de inşaat işinden anlayan anlar. Niçin seçiyor inşaat işinden anlayanlar? Gittikleri yerde bir yer yaptırsınlar. Cami yaptırsınlar, kervansaray yaptırsınlar, yol, çeşme, bu işten de anlaması lazım. 1608 yılında yapılan bir cami. Caminin özellikleri ortasında hiçbir tane direk yoktur.
Köşe taşları, köşe başları büyük taşlardan oluşan köşe başlar, büyük taşlardan oluşan duvar aralarda yığma taş olarak kabul ediliyor. Şimdi Lala Paşa'yı gördünüz mü? Ulu Camii'yi. Onların taşlarında bak hiç sıva yok mesela.
Bu hocam bu arada 13. camimiz.
13. Cami. Bir Narmanlı Camii. Hep büyük cami.
17.
Ama bu sıva olan, beyaz boya olan yerler yığma taş camiler bunlar.
Evet.
Sadece alt temeli ve köşe taşları büyük büyük kaba taşlardan, orta duvar araları yığma, küçük küçük taşlardan, betonla, çamurla yapılan bir şey. Dış özelliği 3 tane de dışarıda da 3 tane kubbeli dış cemaat kısmı var.
Girişte.
Bunlara dış cemaat mafili, dış cemaat mafili diyoruz bunlara.
Girişteki yerler var ya orada.
Bu camiler tabi depremlerle veyahut da zaman aşımından dolayı yıkılmakla, zarar görmekle birlikte aynısını inşa edilmiş. Nasıl aynısı inşa edilmiş? Şimdi biz bu camiyi gördük. Şimdi bu cami yıkılsa biz bunun aynısını inşa ederiz. Gördük çünkü. Acaba aynısı nasıl inşa edildi bir soru var. Ama bu caminin 423 yıllık ortalama bir mazisi var.
Var.
1957 yılında büyük bir restorasyon yaşamış. En son 2000 yılının başlarında hocam, 2006'da ayrı, 2000 yılın başında da bir gece işte uğraşmışlar. Şurada buranın aslı mafilin beton yok, ağaç. Bir gece kendi aklı başında olmayan insanların çalışmasıyla bir gecede beton dökmüşler buraya. Caminin orijinalliği bozulmuş. Bizde beton yok. Taş olsa kabul eder ama beton yok. Esat Paşa'yı da yapmışlardı. Restorasyonda söktüler, normal halinde. Bu sonradan yapma beton mafil orijinalinde olmayan ama diğer her şeyi orijinal.
Şey ben hatırlıyorum, İmam Hatip'teyken gelip gidiyorduk. Tahtaları iyi hatırlıyorum.
Evet. Dış cemaat yerinde ağaç olan yerlere biz naylon yaptırdık branda. Böyle otomatik kar yağında falan diyor ki içeriye su girmesin, donma, ama o da yasak. Ha, yasak olması da gerekli çünkü niye? Herkes cami, tarihi eser bir şey yaparsa tarihi eserde bir şey kalmaz. Zarar verilir. Gürcükapı Camii Erzurum'un en eski camilerinden. Lala Paşa Camii'nden aşağı yukarı bir 40 senelik arasında fark var. Eski camilerinden olan bu memleketin birçok şeyine şahit olmuş, olayına, yaşantısına, her şeyine şahit olmuş bir cami. Böyle tarihi camiler çok feyizli camilerdir. İlerisinde böyle namazımızı daha iyi kıldığımız zaman, maneviyatımız daha sağlam olduğu zaman şunu fark ederiz. Mesela sonradan yapılan camilerde namaz kıldığımız zaman çok bir şey anlamıyoruz. Ama bu tarihi camilerde kıldığımız namazlar farklı bir böyle huşu içerisinde, maneviyatı çok güçlü.
Bir tarih var. Bir maneviyatı var.
Neden o da? O zaman Hocam çalma yok, faiz yok, bankalarla milletin işi yok. Adam cebinden yaptırmış camiyi. Her şeyini kendisi karşılamış. Şimdi
Daha hocam bir de bu taşları mesela ustalar abdestsiz yerine koymamış, terbiyesiz besmeleyle.
tabii, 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 tabii. Bu taşları yapan ustalar bile Osmanlı yaptığı eserde ustasını seçiyor. Namazını kılması, doğru bir yaşantısı olması, bu camide yani askeri çalıştırmamış burada. Ve bu şu tepeye büyük büyük taşları o zaman 400 sene önce mancınık yaparak çıkarmış. O zaman Avrupa'da, başka yerlerde bu sanatlar yok, tarihi eserler yok. Nasıl ki Osmanlı zayıflamışsa, yıkılmasından itibaren işte günümüze kadar yeni yeni daha yeni güçlenmeye başlamış devlet. Şimdi artık vinçler üretilmiş, şudur budur ama o zaman bu büyük taşları mancınıklarla, sadece mancınık değil manevi güçlerle buna yardımcı olarak. Bu taşlar, makinalar yok. Bunları tarıklama dedikleri sistem ama bu taş çok yumuşak bir taş. Bu taşı sadece deliniyor bu. Ne kadar büyük matkap atsan dağılmıyor bu taş. Çok özenle seçimi bile. Burada yok bu taşlar. Çok yumuşak bir taş. Biz bunları kıramıyoruz. Parçalamıyor bu taş. Mesela deldiğimiz zaman deliniyor hocam. Ağaç gibi böyle yontuluyor. Böyle güzel yontularak çıkıyor taşlar.
Evet, evet. Bu Elinkar'da Hacı Mansur vardı. Orada biz medrese yaptık hocam bir tane. Böyle hep taş duvarına yaptı. O taş ustası. Yani maşallah o taşları dağdan epeyce bir şey yaptı. Elinkar'ın o şeylerinden Ocak köyünün.
Evet.
Bir değişik bir şey yani taşlarından bile bir konuşan bir adam.
Evet.
Artık da mazideki bizim tarihteki ecdatta neler var, neler, hangi ustalar var.
Evet. Evet. Maalesef işte bilemiyoruz. Çünkü bir devlet yıkılmış, bir milletin alfabesi, dili elinden alınmış, tarihi elinden alınmış, kültürü elinden alınmış. Bütün dünya bir de düzene çökmüş. O devleti parçalamak için en başta kültürünü, geleneğini, bilginlerini okumuş, bilen adamlarını yok etmiş. Ondan dolayı da bizler eğer tarihimizi tam manasıyla bir bilebilsek, bir okuyabilsek, doğruyu bir benimseyebilsek, elbette ki daha güçlü bir devlet olmak için yani çok zor bir şey değil. Ama maalesef böyle bir durumdan. İşte Osmanlı tarihleri, tarihi eserler 1990'dan, 99'dan sonra hocam devlet bir kanun çıkardı. Vakıfların gelirlerini, bunlar vakıf olduğu için tarihi yerlere vakıflara yapıyorlar. Vakıflar Genel Müdürlüğü. Artık Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kendi bütçesini kendisi kullandı. Tarihi eser, köprü, çeşme, camiler, yollar, kervansaray ne kadar yer varsa hepsini, hatta kiliseleri bile bizim vakıflarımız restorasyon yaptı.
Evet.
Restore yaptılar bunlara.
Önceden de vakıfların gelirleri vardı. Fakat farklı alanlarda belki kullanılıyordu. Veyahut da bu kadar geliri yoktu. Şimdi elhamdülillah şu son 25-26 yıldır vakıflar kendi gelirlerini hemen koydu. Hem de bütün ne kadar tarihi yerleri varsa bunların hepsini restore yaptı. Ve bugün devleti yönetenler de, belediye başkanları da işte bunları da örnek alarak Erzurum evleri, kale, bu tip şeyler ne yaptı hocam?
Hepsini
Hepsini güzel, orijinaline yakın bir şekilde tekrar yapmaya çalıştı.
yapmaya çalışıyoruz. Gençler sorularımız var mı? Sorumuz var mı hocama? Yoksa şey yapalım, hitam edelim, bir de fotoğraflarımızı çekelim, ondan sonra şey yapalım. Hocam size bir şey diyeceğiniz varsa, yoksa şey yapalım.
Yok,
Yok değil mi sorunuz? Peki. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.